Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, part üçe geçiyoruz. Devam edeceğiz. Hemen bak. Hop. Şimdi bizim oyunumuz çalışıyor mu tam olarak? Evet. Bug'a girmiş oyunumuz sanırım. Yok, karakterler burada. Hop, böyle basılacak. Puanın içinden geçmişiz. Aa, bu resetleyemiyor. Sanırım bomba sanırım resetlenemiyor. Heh, burada bu var. Bunları da böyle atayım. Atayım. Şimdi bundan sonra eksi on puan veren bir var yaptık. Son olarak bir bunu yapacağız tek. Kendimiz yapabiliriz. Ama ben hazır kullanacağım. Büyük ihtimalle şimdi şuradan buna basarım. Niye olmuyor bu? Allah Allah. Arkadaşlar arka planda sanırım sorun oldu. Ben sorunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, öğrendim. Sorunu çözdüm yani. Kolaymış, ben tuşu görmemişim. Hop hop. Şimdi bana özel bir yer lazım yani. Bu olabilir. Hop. Şöyle tamam. Niye bu böyle oldu? Ha. Buna bastığımda on eksi puan yedim. Hop hop. Sen de kaybol git. Hop hop hop. Böyle puan kasıyorsunuz. Bir hayalete dokununca bitiyor. Bütün puan götürücü.
Ve küçük bir tane daha ek yapmam lazım. Bu ekten sonra oyunumuz bitiyor arkadaşlar. Siz istediğinizi yapabilirsiniz yani. Ben hemen şuradan çevirimi açayım. Ee, nerede şimdi? Bu, tamam. Lan. Heh. Hop. Ben köpek balığı çaldım. Evet. Hiç mantıklı değil biliyorum. Buradan yapamıyoruz. Hop. Ama bu önemli olacak çünkü bu bize aynı şekilde güzel bir artı puan verebilir. Ve oyunumuza bazı kurallar ekleyeceğim karakterler bitince. Tıkla, oyun başlatınca, evet. Tekrarla. Ben yanlış yere koydum. Hop. Hop. Şu anda bu gayet iyi büyük ihtimalle. Ra geldi. Tamam, şimdi bu kukla tıklayınca, kuklaya tıklayınca ise değişkenlerden bunu böyle koyuyoruz. Her zamanki gibi rastgele konuma git diyoruz. Ama bu seri olacak, gitmeyecek. Ama şu ki hop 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 ve hop. Evet. Bunu aslında bir tane de olurdu. Bir tane de olur muydu? Yok, olmaz. Bir tane olmaz. Aslında şey olsa da olurdu. İki tane koysak da olurdu yani. Ama ben kolay yoldan hemen yapayım. Sürekli tekrarla. Ve karaktere basınca Hem rastgele konuma gidip hem de rastgele konuma gidip ve kuklaya tıklayınca sürekli tekrarlayacak yani. Eğer düşündüğüm şey olduysa güzel. Evet, düşündüğüm şey oldu. Ama bir tık daha yavaş olması lazımdı. Evet. Evet. Yani köpek balığına basabilirseniz artık. Bu komut hala çalışıyor sanırım. Evet. Bu komuta büyük ihtimalle bir bunu koymam lazımdı. Hop. Büyük ihtimalle şu an daha hızlı diyecektim. Yo, daha yavaş. Hop. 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 Tamam, artık bunu yakalamak kolaylaştı. Bunu da böyle yap yaparsam daha iyi olur belki. Bence olmadı. Yani bence rastgele konuma gitler daha iyi yani. Ben birkaç tane daha rastgele bir yere git komutu koyacağım. Sebebi bayağı hızlı olmasını istiyorum yani. Bu sayede zor olsun yani yakalamak. Dakikamıza bakalım. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Devamını çekeceğim arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle yarın izleyebileceksiniz. Ya da gece falan. Bilemiyorum. Görüşürüz.